Merhaba arkadaşlar, bugün Süperler Ligi Dünya Yıldızları kartlarını açacağız. Temin de bir video çekmiştim. Şunları açmıştım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Hemen başlıyorum. Süperler Ligi Dünya Yıldızlarını kartlarını açmaya. İlk kartımızdan ve Benzema, Drogba. Benzema çıktı. Ve Drogba çıktı. Benzema'yı gösterelim şöyle ve Drogba Galatasaray'ın eski yıldızı. Benzema bu da. Kartlar güzel. Güzel olmuş tasarımı. İlk defa açıyorum bu seriyi. Ee, Jonathan David, Do- John, şöyle Jonathan David ve Alphonso Davies. Diogo Jota ve Gianluigi Don Donnarumma, Paris Saint Germain'in kalecisi. Şimdi üçüncü paket diyor, dördüncü paketimizi açıyoruz. Kingsley Coman. Kingsley Coman. Bu Kingsley Coman olması lazım da neyse. Declan Rice. Declan Rice çıktı. Sebastian Haller. Şöyle Sebastian Haller ve Jules Kounde. Evet, devam ediyoruz şimdi. Aynı çıkanları genelde direkt atıyorum. Çok göstermeden. Yine Kounde ve Haller. Ee, açamadım. Yine Haller ve Kounde. Arkadaşlar, kameraya düşürdüm. Kusura bakmayın. Gene Kounde, Haller. Frenkie de Jong ve Gavi. Bir Frenkie, Frenkie de Jong, Gavi çıkardık yine.
Sebastian Haller ve Konde. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, fena bir açılış olmadı. Ama kötü açılış da olmadı ama iyi açılış da olmadı yani. Orta dereceli bir açılış oldu. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.